Başoğlu Kablo aslında birçok iş kolunda ama bu fuar üzerinde baktığınızda güneş enerjisi sektöründe fotovoltaik dc kabloyu üretiyoruz. Aslında hani insan vücudunu düşünürseniz insan vücudunda kalp var, damarlar var. Güneş enerjisi sektörüne bunu getirdiğimizde de bu işin kalbi invertör, kablo da damarlar oluyor. Dolayısıyla bu sektör bazında baktığınızda gerçekten kullanılırken çok dikkat edilmesi gereken, çok ehemmiyetli, önem verilmesi gereken bir durumdur bize göre. Şimdi şöyle ifade edeyim, ben de uzun yıllardır bu firmada çalışıyorum. Hani kendi dilim döndüğünce kabloyu da gerçekten iyi bilirim. Ukalalık yapmış olmayayım bu konuda. Ama iletkeni çıplakla döşeseniz üzerinden akım veya gerilim bir şekilde geçirebiliyorsunuz. Ama burada devreye izolasyon malzemesi veya yalıtım malzemesi giriyor. Dolayısıyla firmaların burada öncelikle bakacakları şey, aldığı belgeyi herkes alıyor. Bir şekilde belge alınıyor. Burada önemli olan yalıtım malzemesinin belge alındıktan sonra uygulamada da verilen kabloda da kullanılması önemli. Çünkü biz belgeyi almaya gittiğimizde oraya şunu deklar ederiz. Biz belgeyi alıyoruz, iletken şu, yalıtım malzemesi şu marka, şu özelliklerde ve bir yıl testlere giriyor bu. Bu yıllık testlerde baktığında da firma bize belgelendirmeyi verirken bu firma bu belgeyi almaya hak kazanmıştır ama şu yalıtım malzemesiyle. Dolayısıyla belgeyi aldıktan sonra sahalara ürünleri biz vermeye başladığımızda önemli olan veya yatırımcıların dikkat etmesi, EPC firmaların dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi doğru yalıtım malzemesinin o üründe kullanılımı. Tabii burada ikinci konu da firmanın güvenilirliği. Hangi firmadan alıyorsunuz? Ne kadar senedir, ne kadar zamandır bu işi yapıyor? Veya işte atıyorum 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra bu firma karşınızda olacak mı? Çünkü siz sahalara baktığınızda 1 yıllık, 2 yıllık yatırım yapmıyorsunuz. 20 yıllık, 25 yıllık yatırımlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ürünlerin burada bu süre zarfında sorunsuz olarak çalışabilmesi yatırımcı açısından çok önemli bence. Dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de bu olması gerekir diye düşünüyorum.